Bunca yıldan, onca aramadan sonra kardeşim tam önümde duruyor. Atlama gemisinin gölgesinde. Bir Apex maçından sonra ayrılmak üzere. Orada öylece durup tuhaf bir şekilde ayağa kalkıp başka biri gibi davranarak. Aynı takımdaydık ama benimle konuşmayı reddediyor. Eninde sonunda ona ulaşmanın bir yolunu bulmalıyım. Beni görmezden gelmeyi bırak Jackie. Hala bana söylemedin.
Rahat bırakacak mısın? Bu konuşmayı burada yapamam.
Bu konuşmayı hiçbir yerde yapmak istemezsin. Benden kaçtığını fark etmediğimi sanma.
Bu karışık bir durum Nita.
Ciddi olamazsın. Bak, bunu Gridon'a dönüş yolculuğunda açıklayabilirsin. Sadece bir tane daha olduğunu Revenant'a bildirmem gerekiyor.
Yapamam. Haris Vadisi'nin bana ihtiyacı var.
Ha? Cidden? Dış diyardaki bir ponçik kasabayı kız kardeşinin yerine mi tercih ediyorsun? Jackie.
O öldü. Bırak gitsin.
Ailemizi öylece terk edebileceğine inanamıyorum. Jackie bana bir bakış atıp yaklaştı. Sesi fısıltı gibiydi ama sözleri bana bir Kraber gibi delip geçti.
İkimiz de dış diyarda bir aile bulduk. Bunu gören tek kişi benim.
Ne demeye çalışıyorsun?
Buna bakmam gerek. Senle burada buluşuruz. Ni Bangalore.
Anlamadım. Arkadaşlar önemli olabilir ama aile her şeydir. Bu yabancılar neden onun için daha önemli? Öğrenmek zorundayım. Bu yüzden onu eve kadar takip ettim. Jackie özensizleşti. Harris Vadisi'ne giden gemide beni fark etmedi bile. Ve şu anda onu takip ettiğimi de fark etmiyor. Burada oturup tüm kasabanın onun için kırmızı halı sermesini izliyorum. Ailen yerine tezahürat yapan kalabalıkları mı koyuyorsun? Çok güzel Jackie. Sanırım bu askeri mahkemeden daha iyi olurdu. Ama bazı şeyler buna değer. Hareket halindeyken sahne üzerinden uzaklaşır. Bir seyyar sosisli tezgahı bana doğru geldiğinden zar zor yetişiyorum. Tüm saygımla o gemiye geri dönüp gidebilir misin? Ne diyorsun he? Bakın, mülteciler, yetimler ve IMC'nin yarattığı malzemeler tarafından inşa edilmiş bir kasabadasınız. Ve IMC teçhizatı takıyorsunuz. Sana güzelce soracak birkaç kişiden biriyim. Savaş Bunu açıklayacak zamanım yok. Arabanın yanından geçiyorum. Homurdanıyor. Daha az umursayamazdım. Kahretsin. Seyyar sosisli tezgahı Jackie'nin izini kaybetmemi sağladı ama bu sokağın sonundaki depoya biri girdi. O olmalı. O pencereden geçip kontrol edebilirim. Ve artık kendimizi Harris Vadisi'nde evimizde hissettiğimize göre ödemeleri kaçırmaya başlarsanız kayıplarımızı telafi etmek için zaman kaybetmek zorunda değiliz.
Bu yaşanmayacak.
Kendini ne altın içine soktun Jackie? Söylemeliyim ki ilk başta senden emin değildim. Ama ceplerim daha ağır. Bu yüzden sana inanıyorum. Senin üzerine bahse bile girdim. Jackson. Dış diyarda sır saklamak zor gibi görünüyor. Jackie bunu beklemiyordu. Akşam yemeğinden önce büyükannemizin kırmızı kadife pastasını yerken yakalandığından beri onu bu kadar korkmuş görmemiştim.
Sesini alçalt. Bunu nereden biliyorsun?
Bir kuş bana iki Ground ve IMC pilotu arasındaki bir randevusunu söyledi. Ve gözüme takılan bir anlaşmaya geri döndüğü hakkında bilgi verdi. 2 ile 2'yi bir araya getirmek uzun sürmedi. <laughs> Sanırım ilk kez terlediğini görüyorum. Sana göz atmak iyi bir fikirdi. Şimdi biraz daha yeni favori Apex efsanelerimiz için ilham kaynağım var.
Bak, ödemini al ve elini Harris Vadisi'nden uzak tut.
Ama tabii. Demek yaptığım bu mu ha? Jackie? Neden yardımımı istemedin? O kasaları açmaya devam et evlat. Dükkanı kurmalıyız. Bir süre burada kalacağız. Bazı yerlilerle kaynaşacağım. Görüşürüz, Jackson. O pencere için bir arı hattı yapıp buradan çıkmak için mükemmel bir zaman. Sen de kimsin lan? Lanet olsun. Duygularım beni ele geçirdi. Dikkatimi dağıttı ve şimdi bunun bedelini ödüyorum. Ayağa kalkıyorum. Ellerimi yavaşça havaya kaldırıyorum. Tamam. Hiçbir sorun istemiyorum. Dumanladım ama hızlı düşünmem gerek. Sayıca üstünler ve tek başımayım. Ya düşündüm ki öyleyim? Anita, iyi misin? Sen niçin buradasın?
Söyleyebilirim ki beni gördüğüne sevindin.
Ve Vit'i de mi getirdin? Daha kaç kişiye aile meselelerime sürükledin?
Anita. Kendine sakla. Şu salakları halledelim. Üçümüz arasında kolayca halledebiliriz. Bu koca kafalı asker zincirli tabancayı çevirdi. Dumanım dağılana kadar. Bu işleri karmaşıklaştırır. Hep bir efsane öldürmek istemiştim. Şimdi 3 tane öldürebilirim.
Hey, Bangalore, şu izbandutla ilgilen, tamam mı?
Harika.